Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Birlikte eve dönüş yoluna gidiyoruz ve bana terlik bakmaya geldik. Göstereyim. Bakın. Annemleri gösteremem. Babamı da gösteremem. Çünkü ayıp. Bakın. Burada gereksiz şeyler. Sesi. Yani. Osman'a bunlardan alabiliriz. Şimdi bana bunu işte olabiliriz ve bir şey yapalım. Heh. Ama pide yok. Basılı tutsak. Yok. Geldim. Neredesiniz? Heh, çıkıyoruz. Gördünüz. Gidiyoruz. Şimdi araca da gösteriyoruz. Gidiyoruz. Şimdi hemen arabaya gidip geliyor. Evet arkadaşlar. Görüyorsun. Bu değil tabi. Buradaki değil. Aha da bu. Bakın bu. Tamam. Arkadaşlar devamı için videoyu like atmayı ve bye bye. Hepinize merhaba. Terlik almaya gelmiştik ama terliklerimizi aldık. Size göstereyim. Bakın bunlar. Nasıl? Çok güzel değil mi? Arkadaşlar restorana geldik. Yani çok güzel bir yer. Nerede? Aha. Şimdi gidiyoruz. Annem de yanımızda. Bakın size bir şey göstereceğim. Bir dakika. Ha, şimdi daha arabaya. Bakın.
Anne biraz gördüğümüzde bindireceğim demiştim.
Hı. 2 TL. Oo, 2 TL istiyor. 2 TL'ye atarız abi. Ama 2 TL lazım. En sevdiğim oyuncak ya. Hangisini alsam ki? Ama bakın hareket ediyor. <laughs> Buradaki de benim. Görüyorsunuz.
Bakın vites gibi. 1, 2, 3, şöyle o. Ve 3, 4, 5. Ondan sonra geri. Alışsa keşke. Değil mi? Çalışsa. Acaba ne yapsak? <laughs> Aha, oyuncakçıya geldik. Bak burada da yiyecek yerimiz var. O hepsi de pahalı ama. Şunlara bakın. Kardeşime göre bir şey işte. Bak. Oo. Oo. Oo, bir dakika. Yanlış taraftan girmişiz. Hemen. Bakın ATV. Oho. Mis gibi. Bakın. Kitaplar da var. Oo. Her taraf kitap dolu. Allah'a da var. Oho! Bunu hemen göstermeyi size gösterdik. Ama şuradaki logoya bakın.
Ay şunların güzelliğine bak.
Mercedes.
Abi.
Çok güzel değil mi arkadaşlar? Ama biraz yani. Biraz çok, biraz korktu. Ama onların kapısı nasıl kapanıyor? Nasıl kapanıyor?
Abi.
Hı.
Bunu böyle alalım.
Ne?
Bak buraya sen.
Aa, ne oldu? Maymuncuklar var. Maymuncuk. Oh, su tabancası. Oh, oh, istediğim şey.
Gördün mü?
Bunu almalıyım.
Ay sen bunu hep istemişsindir ama hiç olmadı. Sen de bir kere oldu, onu da kırdım.
Evet, kırılmıştı ama tekrardan alacağım. Tabii annem izin verirse. Dur. Tamam. Anne, anne. Anne şundan alır mısın bana? Çok seviyorum lütfen.
Yerine koyar mısın? Para yok. Bak yanımda cebim yok. Param yok.
Karttan alırız.
Kartım da yanımda yok. Bırakır mısın?
Babam al. Yok ya. Bakın direksiyon. Hep istediğim direksiyon bu.
Belki canım sıkılırsa olur değil mi? Bakın. Döndür kafa. Arkasında da pil yeri. Ama video eksik. Bak stop. Stop'luk şarkı çalıştırma. Yani bakın. <laughs> Keşke. Olsa değil mi? Keşke. Ama yerinde koyalım. Durun size de göstereyim. Yerine koyalım. Ah be. Ne? Ama eski günlerim. Bakın bunlar da pahalı arabalar. Öf öf öf. Bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın derken Batman. Allah, ooo çok gerçekçi. Gözleri neden öyle acaba? Hulk. Hulk. <laughs> Niye öylesin? Arkası. Oo. Arkası öyle ki. Değişik. Batman yaptı. Hı.
Mustafa, Osman nerede?
Annem de.
Annen nerede?
Bilmiyorum. Bilmiyorum, YouTube çekiyorum. Arkadaşlar. Babasını sevenler, annesini sevenler, eğer kardeşini sevenler, bebeği sevenler, eğer yorumları yazsın, kalp atacağım. Hadi. Çiçekler. Yes. Hı. Zaman videomu bitirelim. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay. Bay bay. Bay bay bay.